Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la la lay. La lay la lay la la lay. La lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la la lay. La lay la lay la la lay. La lay la lay la lay la lay. En kötü günümüz bugünse, bugün günlerden mor menekşe. Sahipsiz sanma kendini şu karanlık günlerde, eski çarşı bak peşinde. Sevinmek için sevmedik, aşkından vazgeçmedik, asla seni terk etmedik. Ağıtlar yakarız acına, gençlik gitti arma yolunda. Menekşem helaldir sana, gözlerden akan yaşa, senin için atan cana. Var oldukça şu dünyada, attığım her adımda, sen olacaksın Menekşe. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la la lay. La lay la lay la la lay. La lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la la lay. La lay la lay la la lay. La lay la lay la lay la lay. En kötü günümüz bugünse, bugün günlerden mor menekşe. Sahipsiz sanma kendini şu karanlık günlerde, eski çarşı bak peşinde. Sevinmek için sevmedik, aşkından vazgeçmedik, asla seni terk etmedik. Ağıtlar yakarız acına, gençlik gitti arma yolunda. Menekşem helaldir sana, gözlerde akan yaşa, senin için atan cana. Var oldukça şu dünyada, attığım her adımda, sen olacaksın Menekşem. Oo, oo.